Çetin Efe, U on altı liginde Çamlık Futbol Kulübü olarak lidersiniz.
Evet.
Ee, bu başarı nasıl geliyor, biraz bahseder misin?
Yani haftada üç gün çalışıyoruz. Güzel çalışmalar yapıyoruz. Kondisyon olarak çalışmalarımız güzel geçiyor. Maçlarda konsantre oluyoruz. En önemlilerinden bir tanesi. Yani iyi çalışma, iyi konsantre. Sahaya çıktığımızda da çalıştıklarımızı yapıyoruz. Bu kadar.
Futbolcu arasında uyum nasıl?
İyi, takım olarak iyiyiz. Bir aile gibiyiz aslında. Yani öyle gruplaşma şey yok. Kötü şeyler yok. İyiyiz.
Uyum olunca da başarı geliyorsun.
Evet.
Hedefiniz de burada.
Hedefimiz tabii ki Denizli'de birinci olup Türkiye'deki seçmelere gitmek. Orada iyi şeyler yapıp kendimizi göstermek. Yani her zaman gibi takımımızın iyi yerlere gelmesi.
Peki, teşekkürler, başarılar.